Üç çocuk annesi Vali Yiğitbaşı yöneticilik konumunun yanı sıra bir yandan da aile kurmuş, çocuk yetiştirmiş bir kadın olarak pek çok alanda çok fazla rolü olan birisi. Afyonkarahisar'a geldiği günden bu yana ayak basmadığı yer kalmadı. Bir gün fabrikada işçilerle, bir gün tarlada çiftçilerle.
Tamam. O zaman şu kırmızıları da alabiliriz.
Kadınların toplumun her alanında daha da görünür olmasının çok kıymetli olduğunu ifade eden Yiğitbaşı, genç kızlara da rol model oluyor.
Ben tabii Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve kadınlarımızın çok daha toplumun her alanında inşallah hem yöneticilik boyutuyla hem diğer farklı sektörlerde, özel sektörde, kamuda pek çok alanda daha da görünür olmasının çok kıymetli olduğunu, rol model olarak genç kızlarımızın, çocuklarımızın karşısında olmasının çok kıymetli olduğunu özellikle kendim de çalışma hayatım içerisinde görüyorum. Kız çocuklarımızın, öğrencilerimizin bize olan okul ziyaretlerinde, sahada bizleri gördüğündeki muhabbeti, sevgisi gerçekten bizim samimi bir iletişim kurabildiğimizi bir kadın yönetici olarak gösteriyor. Bu beni mutlu ediyor. Bunun yanı sıra da çocuklarımızın, kızlarımızın hayallerini, hedeflerini yükseltebilmeleri için onlara örnek olabiliyorsak bu bizi daha da yaptığımız işlerde motive edebiliyor.
Çocukların, kızların hayallerini, hedeflerini yükseltebilmeleri için onlara örnek olmaya çalıştığını, bunun kendisini daha da motive ettiğini anlatan Yiğitbaşı, kızların her geçen gün toplumda daha iyi yerlere geldiğini aktardı. Yiğitbaşı çalışmalarında bazen Vali Bey olarak hitaplara da rastlıyor. Yiğitbaşı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği destekle kadınların hayatın her alanında var olmaya başladığını dile getirdi.
Bir yandan tabii bazı belki ön yargılarla mücadele etmeniz gerekebiliyor kadın olarak. Örneğin mülki idare amiri olarak hala bizi gördüklerinde vali beyim diye hitap edebiliyorlar. Bir ağız alışkanlığı ya da bir toplumsal kabul var. Ama bunların da artık zaman içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın kızlarımızın, kadınlarımızın ufkunu, vizyonunu açmasıyla birlikte buralarda rol model olabilme fırsatını bizlere vermesiyle birlikte bunların da aşıldığını toplum içerisinde görüyoruz. Artık hiçbir sektörde kadınların bulunması yadırganmıyor bana kalırsa.
Afyonkarahisar'da devletin ana şefkatini topluma yansıtmasıyla devlet ana olarak anılmasından da mutlu olduğunu belirten Yiğitbaşı, devlet ana sıfatına layık olmaya çalıştığını belirtti.
Devlet ana tanımı bir yandan İçişleri Bakanlığı'ndaki o devletin otoritesini, kural koyuculuğunu, kolluk kuvvetlerinin o güven ve asayişi sağlayıcı yönünü vurgulayan bir terim. Bir yandan da analık sıfatı da bu Aile Bakanlığı'nda o geçirdiğimiz işte şefkati, koruyuculuğu, kollayıcılığı ve dezavantajlı grupları da daha fazla belki sahiplenmeyi gösteren bir tanım olmuş. Dolayısıyla çok şu an oturdu, kabul görüyor. Biz de bu sıfata, devlet analık sıfatına layık olarak vatandaşlarımızla her zaman için yakın temasa, yakın iletişime ve onların hızlıca sorunlarını çözmeye, aynı zamanda güvenliği, asayişi ve devletin otoritesini de dengeli bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Burada yaklaşık 33 tane haneye ceza yazıldı. Kim yazdı?
Geçtiğimiz yaz aylarında tartışma konusu olan Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne ait arsanın bir vatandaş tarafından ecri misil yöntemiyle kendisine devredilmesi söz konusu olan alan İl Özel İdare'ye devredildi. AK Parti kurmayları ise bölgede inceleme yaparak açıklamalarda bulundu.
Sayın Vekilim bakın yanlış bir algı var. İnanın
Çakır Mahallesi'ndeki tartışmalara konu olan mera alanı statüsündeki alan İl Özel İdare'ye devredildi. AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya, İl Başkanı Turgay Şahin, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Siper, AK Parti İl Yönetim Kurulu üyeleri ve Merkez İlçe Başkanı Serkan Mumyakmaz bahsi geçen arsada incelemelerde bulundu. Heyet mahalle sakinleriyle bir araya gelerek istişarelerde bulundu.
o gün farklı düşünüldü. O gün ola ki dava açılır, köye dönülürse en azından.
İncelemenin ardından AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya açıklamalarda bulundu. Özkaya, daha önce birçok spekülasyona konu olan bu arazinin özel şahıslara devredileceği yönündeki iddiaların gerçeği yansıtmadığını belirterek şunları söyledi.
Burasını özel idaremize Milli Emlak Genel Müdürümüz tarafından, Çevre Bakanımız tarafından tahsis edildi. Burası güzel bir mesirelik alanı olarak kullanılacak. Halkımıza, Çakırköy'ümüze hayırlı uğurlu olsun. İnşallah İl Genel Meclis Başkanımız kısa sürede buraya uygun bir çalışma yaptırır. Sizlere de hep beraberce kullanım açarız.
Mehmet Zeybek döneminden başladı. Son 6 ayda başladı.
Afyonkarahisar'da kentsel dönüşüm süreciyle ilgili tartışmalar giderek büyüyor. Şehirdeki dönüşüm projelerine ilişkin yetki devri konusunda yaşanan belirsizlik, taraflar arasında fikir ayrılıklarına neden oldu. Geçtiğimiz günlerde konuyla ilgili bir basın açıklaması yapan Afyonkarahisar Kentsel Dönüşüm Derneği Başkanı Serhat Dugan, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yetki devrini gerçekleştirmediği için Afyonkarahisar Belediyesi'nin kentsel dönüşüm konusunda somut adım atamadığını ifade etmişti. Afyonkarahisar Belediyesi ise yaptığı açıklamada kentsel dönüşüm yetkisinin devri için bakanlığa yazılı müracaatta bulunmaya ve sürecin devam ettiğini belirtmişti. Bunun üzerine bizler de Kanal 3 ekibi olarak Afyonkarahisar Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne giderek İl Müdürü Merih Karayol'la görüştük. Müdür Karayol konuyla ilgili olarak bize özel açıklamalarda bulundu.
Afyonkarahisar Belediyesi'ne verilmiş olan yetki ile Afyonkarahisar Belediyesi'nin sahada çalışmaları tamamlayıp vatandaşlarla görüşmeleri yapıp %50'yi geçen çoğunluğun sağlandığı bir anlaşmayı yaptıktan sonra bakanlığımıza kentsel dönüşümle ilgili başvuru yapması gerekmektedir.
İl Müdürü Karayol, Afyonkarahisar'da kamuoyunu meşgul eden kentsel dönüşüm süreciyle ilgili de şunları söyledi.
Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı tarafından belirlenerek teklif edilen, bakanlığımızca da incelenip 2013 tarih ve 4400 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ve 2013 Taksim 4677 sayılı Bakanlar Kurulu kararlarınca ilan edilen Biri Mısri Camii civarı, diğeri İmaret Camii arkası olmak üzere toplamda 42 hektarlık 2 adet riskli alan bulunmakta. Bu riskli alanlar toplamda 19 mahallemizi kapsamaktadır. Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı'nın talebi üzerine bu alanlarda kentsel dönüşüm uygulamalarını yapmak üzere bakanlığımızın 2013 tarih ve 2255 sayılı yazısıyla Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı yetkili kılınmıştır.
Afyonkarahisar Belediyesi'nin yapmış olduğu kamuoyu bilgilendirmesinde verilen bu yetkinin geçici olup olmadığı hakkında bilgiler verdi.
Türkiye'de 6306 sayılı kanun kapsamında verilen tüm yetkiler usul olarak kentsel dönüşüm uygulamaları tamamlanıncaya kadar geçici yetki statüsünde olup tüm belediyelerde iş ve işlemler bu çerçevede yürütülmektedir.
Karayol Belediye'nin iddiasına göre Afyonkarahisar Belediyesi'ne verilen bu geçici yetkinin GEDAŞ'a devredildiği ve kentsel dönüşüm çalışmalarının da bakanlıkça yürütüleceği iddiası hakkında şu sözleri kaydetti.
6306 sayılı kanunun uygulama işlemleri başlıklı 6. maddesinin 12. fıkrasında bakanlık bu konuda belirtilen iş ve işlemlere ilişkin TOKİ'ye veya idareye, buradaki idare belediye oluyor, yetki devrine ve bu iş ve işlemlerin hangilerinin TOKİ veya idare tarafından yapılacağını belirlemeye yetkilidir hükmü yer almaktadır. Söz konusu kanun maddesinden de anlaşılacağı üzere <clears throat> bu yetkinin TOKİ veya belediye haricinde başka hiçbir kurum ve kuruluşa verilmeyeceği açıktır. Afyonkarahisar Belediyesi'ne kentsel dönüşüm uygulamasında destek olmak amacıyla GEDAŞ ile matematiksel finansal modeli, nazım ve uygulama imar planı, kentsel tasarım, mimari alan projelerinin hazırlanması gibi konularda ortak hizmet protokolü yapılmıştır. Bu protokol ile Afyonkarahisar Belediyesi'nin kentsel dönüşüm uygulamalarına destek verilmiş olup, yetkinin GEDAŞ'a devredilmesi asla söz konusu değildir.
Kamuoyunda Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile ilgili kentsel dönüşümü ne yapıyor ne de yaptırıyor şeklindeki iddialara yanıt verdi.
Kentsel dönüşüm uygulama yetkisinin 22 Mayıs 2013 tarihi itibariyle Afyonkarahisar Belediyesi'ne verilmesinden sonra bakanlık olarak Afyonkarahisar'ımızın kentsel dönüşümüne güçlü bir destek verilmiştir. Zira çok büyük bir bölümü deprem riski altında bulunan ülkemizde kentsel dönüşüm bakanlığımızın öncelikleri arasındadır. Bu kapsamda 17 Aralık 2013 tarihinde belediye başkanları ile riskli alanlarda yer alan 19 mahallenin muhtarları ve bakanlığımızın üst düzey bürokratlarının katılımıyla ilk kentsel dönüşüm bilgilendirme toplantısı yapılmıştır. 2014 ve sonraki yıllarda Afyonkarahisar Belediyesi yetkilileri ile diğer belediyelerin yapmış olduğu örnek kentsel dönüşüm uygulamaları hakkında İl Müdürlüğümüzce ayrıntılı bilgilendirme toplantıları gerçekleştirilmiştir.
Günün ilk ışıklarıyla hazırlıklar başlıyor, balonların içine sıcak hava dolduruluyor ve yolculuk başlıyor. Sıcak hava balonu 2. Kapadokya olarak adlandırılan Frigya'daki pek çok tarihi eseri ve doğal güzelliği havadan görmek için havalanıyor. Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesindeki Frig Vadisi, peri bacaları, tarihi kiliseler, mabet yerleri, yeraltı şehirleri, tapınaklar gibi birçok esere ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin ikinci Kapadokya'sı olarak adlandırılan Frigya'da yaklaşık 4 yıldır sıcak hava balonuyla uçuş yapılıyor.
Hem tarihi bazda hem coğrafi bazda kesinlikle gezilip, görülüp burada yakinen müşahede edilmesi gereken bölgeler buralar.
Tarihi ve doğal güzellikler turistlerin ilgi odağı olmaya başlayınca bölge turuna macera katan sıcak hava balonlarının sayısı da arttı. Bir sıcak hava balonu firması daha Frigya'da uçuşa başladı.
Burada ikinci balon firmamızı kurduk. Bundan sonra da diğer balon sektöründeki olan arkadaşlarımızın da buraya geleceğini umuyorum.
Yüzlerce yerli ve yabancı turist Frigya ve Döğer bölgesindeki Emre Gölü üzerinde uçuş deneyimi yaşıyor.
3000 yıllık tarihin üzerindeyiz şu anda ve uçuş keyfimizi yaşamaktayız. Gerçek anlamda herkesin bu heyecanını tatmasını isterim.
Afyonkarahisar Belediye'mizin Ramazan etkinlikleri adı altında düzenlenen
Afyonkarahisar'da Ramazan coşkusu devam ediyor. Afyonkarahisar Belediyesi tarafından Zafer Meydanı'nda düzenlenen Ramazan etkinlikleri büyük bir coşkuyla sürüyor. Her akşam farklı etkinliklerle vatandaşlara unutulmaz anlar yaşatan organizasyon kapsamında sevilen sanatçı Sedat Uçan sahne aldı. Katılımcılara huzur dolu bir gece yaşatan Uçan seslendirdiği ilahilerle Ramazan ruhunu pekiştirdi. Etkinliğe yoğun ilgi gösteren vatandaşlar manevi atmosferin keyfini çıkardı.
İnşallah bu vesileyle başına
Afyonkarahisar'da pazarlarda en pahalı ürün bu aralar patlıcan. Pazarcı esnafı patlıcan fiyatlarının yükselmesini geçtiğimiz haftalarda yaşanan soğuk havaya bağladı. Şuhut ilçesinde kurulan meyve sebze pazarında en yüksek fiyatlı patlıcan dikkat çekti. Kilogram fiyatı 70 ila 100 TL arasında değişen patlıcan fiyatıyla hayrete düşürdü. Patlıcan fiyatının yüksek olmasının en büyük nedeninin olumsuz hava şartları olduğu ve fiyatın sadece Afyonkarahisar'da değil, yurt genelinde yüksek olduğu belirtildi. Pazara alışveriş için gelen Fatih Daldal, güney illerinde yaşanan soğuk havaların fiyatlarda etkili olduğunu dile getirdi.
Şu anda 70 lira abi bizim tezgahta.
70 ile 100 lira arası.
Aynen abi. Adana'daki dondan dolayı, Adana'da don olduğu için, Antalya'da don olduğu için şu anda 70 lira tezgahta. Fiyatlarımız bu şekilde abi.
Denizli'nin Buldan ilçesinde yaşayan Cemal Özen, sosyal medya üzerinden Rus asıllı Anna Sergey Ruskova ile tanıştı. 5 yıldır mutlu bir ilişki sürdüren çift evlenme kararı aldı. Çiftçilik yapan Cemal Özen'le Rus gelin Anna Türk düğünüyle dünya evine girdi. Anna ve Cemal Rusya'nın Krasnodar şehrinde gerçekleşen törenle kıyılan nikahın ardından Buldan'da düzenlenen Türk düğünüyle hayatlarını birleştirdi. Düğüne gelinin Rusya'dan gelen çok sayıda yakınıyla çiftin sevenleri ve dostları katıldı. Aşklarını sosyal medya aracılığıyla tanışarak pekiştiren Cemal ve Anna bu özel günde büyük bir mutluluk yaşadı. Düğün boyunca geleneksel Türk halk danslarının yanı sıra gelin Anna'nın sergilediği Harmandalı ve Sepetçioğlu oyunları büyük ilgi ve alkış topladı. Anna'nın performansı salondaki konuklar tarafından uzun süre alkışlandı.
Alaşehirliler bağış için tek yürek oldu. Manisa'nın Alaşehir ilçesinde Türk Kızılayı Derneği tarafından açılan iftar çadırı hayırseverler tarafından sahiplenildi. Ramazan ayı boyunca günde 350 kişiye verilecek iftar yemeği hayırseverler tarafından karşılanacak. İhtiyaç sahibi vatandaşların iftarını rahatlıkla yapabileceği iftar çadırında Alaşehir Belediyesi ikram aracı da çay ikramında bulunacak. Öte yandan iftar programlarına katılmak isteyen vatandaşlara Alaşehir Belediyesi tarafından servis hizmeti verilecek. Antalya'da dehşet, evlenip düğün hazırlığı yaptığı hemşire eşini satırla öldürdü. Olay Kepez ilçesi Gazi Mahallesi 6549 sokak üzerinde bulunan bir sitenin giriş katında meydana geldi. Antalya'da özel bir hastanede hemşirelik yapan Sevcan Demir Sakman ve acil tıp teknisyeni eşi Halitcan Sakman arasında tartışma çıktı. Uzun süredir birlikte olan ve kısa süre önce resmi nikah kıyarak düğün hazırlıklarına başlayan çift arasında bir süredir maddi sorunlar nedeniyle yaşanan tartışmalar dün de devam etti. Çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Daireden gelen kavga sesleri üzerine apartman sakinlerinin 112 acil çağrı merkezine ihbarıyla verilen adrese polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri daire içerisinde Sevcan Demir Sakman'ı kanlar içerisinde yerde yatarken buldu. 112 acil sağlık ekipleri sırtında, karnında ve vücudunun birçok yerinde satırla kesi darbeleri bulunan genç kadının hayatını kaybettiğini belirledi. İddiaya göre ise eşinin bıçaklı saldırısından dolayı yaralı olduğu belirtilen Halitcan Sakman ise polis ekiplerine teslim olurken tedavi edilmek üzere ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Olayı haber alarak Antalya'ya gelen Sevcan Demir Sakman'ın annesi Antalya Adli Tıp Kurumu önünde gözyaşlarına boğularak sinir krizi geçirdi. Gözü yaşlı anne, gözü açık gitmiş, delik deşik etmiş yavrumu diyerek feryat etti.
İzmir'de Kapıcı Dairesi uyuşturucu imalathanesi çıktı. Menderes İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ilçedeki bir apartman dairesinde uyuşturucu madde yetiştirildiği bilgisine ulaştı. Bunun üzerine harekete geçen polis ekipleri Kapıcı Dairesi'nde uyuşturucu yetiştirdikleri belirlenen HK ve SO'yu teknik ve fiziki takibe aldı. Uzun süren takibin ardından operasyon için düğmeye basan polis ekipleri HK ve SO'nun bulunduğu eve baskın düzenledi. Operasyon kapsamında kapıcı dairesinde yapılan aramalarda 2 kilo skunk maddesinin yanı sıra uyuşturucu üretimi için vantilatör, 600 watt ışık kaynağı, buhar makinesi, koku filtresi, termometre, nem ölçer, fan motoru, 2 güç kaynağı, 2 zamanlayıcı, çeşitli ebatlarda çok sayıda boru ve madde üretiminde kullanılan bez dolap ele geçirildi. Yapılan çalışmalar sonucunda gözaltına alınan HK ve SO emniyete sevk edildi. Yakalanan şahısların polisteki işlemlerinden sonra adli makamlara sevk edileceği öğrenildi.
Drift yapan magandalara 111.461 lira ceza kesildi. Konya İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri Selçuklu ilçesinde bir mahalle arasında ve sanayi sitesi içerisinde drift yapıldığı videolarının sosyal medyada paylaşılması üzerine çalışma başlattı. Polis ekipleri incelediği ihbar görüntüleri sonucunda araç sürücülerinin EG ve KK olduğunu ve bir sürücünün ehliyetinin daha önce iptal edildiğini tespit etti. Sürücülere drift yapmak ve sürücü belgesi iptal edildiği halde araç kullanmak suçlarından toplamda 111.461 lira para cezası kesildi. Ayrıca magandalar trafik güvenliğini tehlikeye sokmak suçundan polis merkezi amirliğine sevk edildi. Emniyet Müdürlüğü yetkilileri huzurlu ve güvenli trafik için denetimlerin aralıksız devam edeceğini ifade etti. Konya'da kontrolden çıkan motosiklet ağaca çarptı. Kaza Merkez Selçuklu ilçesi Ahmet Hilmi Nalçacı Caddesi üzerinde meydana geldi. MMK idaresindeki motosiklet sürücüsünün kontrolünden çıkması sonucu yol kenarında bulunan ağaca çarptı. Kazada motosiklet sürücüsü MMK ve motosiklette yolcu olarak bulunan FA yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Yaralılar sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Konya Numune Hastanesi ve Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Konya Numune Hastanesi'ne kaldırılan motosiklet sürücüsü MMK'nin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.
Kaza Manavgat ilçesi Bahçelievler Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 5017 sokaktan Çetin Emeç Caddesi'ne çıkan otomobil aynı caddede seyir halindeki otomobile çarptı. Aşırı süratte olduğu belirtilen otomobil çarpmanın ardından refüjde bulunan trafik tabelaları ve refüj bordürünü parçaladıktan sonra takla atarak ters döndü. Kazada araçta bulunan 4 kişi yaralanırken yaralılar 112 sağlık ekiplerinin olay yerindeki müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazaya neden olduğu ileri sürülen sürücü ise olay yerinden kaçtı. Kaçan otomobil sürücüsünün bir süre sonra Şelale Polis Karakolu'na gittiği öğrenildi. Sürücünün ehliyeti olmadığı için olay yerini terk ettiği belirlenirken şahsa sürücü belgesiz araç kullanmaktan 18.677 lira, olay yerini terk etmekten 4.512 lira, araç sahibine de aracını sürücü belgesiz birisine kullandırmaktan 18.677 lira olmak üzere toplam 41.866 lira para cezası uygulandı.
Kuşadası'nda otomobilin yayaya çarpma anı kamerada. Kaza Süleyman Demirel Bulvarı üzerinde meydana geldi. Yolun karşısına geçmeye çalışan NB'ye iddiaya göre kırmızı ışık yanmasına rağmen durmayan DD'nin kullandığı otomobil çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yola düşen genç kız yaklaşık 30 metre sürüklendi. İhbar üzerine polis ve sağlık ekipleri kaza yerine geldi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla Kuşadası Devlet Hastanesi'ne götürülen genç kız durumunun ağırlaşması üzerine Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ne sevk edildi. Otomobil sürücüsü DD ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Yaşanan kaza ise çevredeki güvenlik kamerası görüntülerine an be an yansıdı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor. Otoyolda yanan araç metal yığınına döndü. Yangın Aydın-İzmir Otoyolu Akçeşme Mahallesi yakınlarında meydana geldi.
Seyir halinde olan bir otomobilde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Otomobilden dumanların yükseldiğini fark eden sürücü aracı hızla emniyet şeridine alarak durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Alevler kısa sürede tüm aracı sararken olay yerine gelen Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri yangına müdahale etti. Ekiplerin uğraşları sonucu yangın kontrol altına alındı. Yangında tamamen yanarak metal yığınına dönen otomobil kullanılamaz hale geldi. Ölen ya da yaralananın olmamasının teselli kaynağı olduğu yangının çıkış nedeninin belirlenebilmesi için çalışma başlatıldı. Olayla ilgili ise soruşturma sürüyor. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi Tepecik beldesinde çıkan ot yangını belediye itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Tavşanlı ilçesi Tepecik beldesinde akşamüstü saatlerde henüz çıkış sebebi belli olmayan ot yangınına belediye itfaiye ekipleri müdahale etti. Tavşanlı Emet Karayolu 3. kilometresinde kısa sürede büyüyen sazlıklardaki yangın itfaiye ekipleri tarafından kontrol altına alındı. Yangın sonrası soğutma çalışmaları da titizlikle gerçekleştirildi. Ekipler gerekli kontrol ve inceleme faaliyetlerini de tamamlayarak bölgeden ayrıldı.
Kadınlar 2. Ligi C grubunda 39 puanla 2. sırada yer alan Eskişehirspor, Denizli Sultanlar Spor'la Çukurhisar futbol sahasında oynadığı maçı 2-2 berabere tamamladı. Geçen hafta Konya İdman Yurdu Spor maçında yaşanan olaylar nedeniyle tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk edilen antrenör Pınar Koca sahaya giremeyince farklı bir çözüm buldu. Saha kenarındaki takım otobüsünün üzerine çıkan Konca buradan oyuncularına taktik verdi. Antrenör Pınar Koca, geçen hafta oynanan maçta oyuncusuna yapılan bir saldırıya müdahale etmek için rakip takımın yedek kulübesine doğru koştuğunu ve bu nedenle kırmızı kart gördüğü için ceza aldığını söyledi.
Konya deplasmanında oyuncuma bir saldırı oldu, yumruk oldu. Hem ben oyuncumun sağlığını kontrol etmek için hem de olaylar daha fazla kızışmasın diye rakip takımın bench tarafına doğru koşu gerçekleştirdim. Hakem bunu bir saldırı olarak değerlendirdi. Ama hiçbir kimseyle temasım yok ya da niyetim o değildi, öyle söyleyeyim. Sadece oyuncumun sağlığını kontrol etmek için gittim. Panik yaptım çünkü hepsi bana emanet. Akabininde arkamı döndüğümde kırmızı kartla geldi ve beni sahanın dışına attı. Bir anda gelişti. Şimdi her iki taraftan da yönetmek zorundayız. Orada tribün biraz daha uzak, bu taraf biraz daha yakındı. Baktım pankartlar var. Ne yapabiliriz diye düşündüm. Kendi otobüsümüzü gördüm. Cem abi bunun üstüne çıkabilir miyiz dedim. Çıkılır dedi. Sen çıkarsın en azından dedi. Sağ olsun getirdi ve daha geniş bir açıyla görmek için oraya çıktık. İki altımızdaki takımla yapıyoruz şu an Denizli ile. Biz ikinci sıradayız. İkinci ligde kendi grubumuzda ikinci sıradayız. Şu an için playoff'ları garantiledik. Sadece iki tane torba belirlenecek playoff'lar için. Birler ikiler bir torbada, üçler dörtler bir torbada. Biz torbamızı garantilemek istiyoruz. Yani Torbada seçilen değil de torbayı seçen kişi olmak istiyoruz. O yüzden mücadele veriyoruz.
Konca takım olarak grupta ikinci sırada olduklarını ve play-off'u garantilediklerini de sözlerine ekledi.